Aşağı düşmüşüm. Ne oluyor lan? Beyler bug'ı gördünüz mü bilmiyorum ama. Neyse. <clears throat> Şimdi dolabımızı açalım. Yanımıza gerekli yiyecekleri alalım. Sen git. Şimdi okumuzu alalım. Bunu da alalım. Başka bir şeye gerek yok. Aç mısınız lan? İyisin sen. Kara Murat gel bakayım oğlum. Şşş, ne oluyor lan? Sakin lan, gel sakin. Oğlum beyler bu çok acıkmış lan. Yemek yemek. Dinozorlar valla acıkmışlar. Şunlardan biraz şimdi alıp vereceğiz onlara. En yakın hangisi olacak? 37 dakika. Bozuk etleri yedirmeyelim. 10 dakika şunu verelim. 1 saat. 3 dakika. Aha bunu da verelim. Biraz daha verelim. Yesin hayvan. Gel kızım gel. <laughs> Kara Murat. Ha, hemen bozuldu zaten. Gel lan gel. Oğlum dur lan. Nereye gittin lan? Şş, oğlum stop lan. Hayır lan Allah. Oğlum gel bakayım buraya. Beyler bu herif durmuyor ki lan. Kafayı yemiş. Neredesin? Gel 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 gel. Oğlum bir dur lan. Heh. Allah. Yine olmadı. <laughs> Dur. Oğlum bir dur. Urzunu şimdi. Dur lan. Şşş. Hı. Bunu inventory'sine nasıl erişeceğiz? Beyler durmuyor bu salak herif. Yo bu aç değil ki oğlum. Hayvan gibi şeyi var bunun. Arkadaş bir dur Allah aşkına bir dur ya. Ya bunu böyle kim yaptı oğlum ya? Heh. Al. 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 Ha. Sakin. <laughs> Allah hayır. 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 Valla oğlum az kalsın hayvanı salıyordum iki kere. Neyse. Şimdi suyumuzu alalım. Hayvana et verdim, çılgınlar gibi yürüyordu o adam orada ya. Çıkışta onu natural yapıp gidelim. Şimdi yatak yatak yatak. Yatak. Hı.
Neyse yanımıza biraz et alalım. Bunları biraz pişirelim. Beyler şu <laughs> Lan Ensar. <laughs> Lan oğlum şurada bir odun birazcık bir şey bırakın arkadaşlar ya. Ocağın yanındaki dolaplarda birazcık odun bırakın ya. Saman bırakın. Fiber. Allah'ım ya. Of. Odun. Burada da yok. Burada odun. Burada da yok. Bravo. Hiç odun yok. Yanımıza et alacağız. Et alacak. Pişirecek, edecek de o lan. Şöyle. Şuralarda odun var mı? Baba odun komple yok. Vallahi çalmışlar. Arkadaş ne yaptınız, odunları hayvanlara mı verdiniz yesinler diye ya. Yemin ediyorum. Allah'ım yarabbim ya. Bakalım ne alemde. Vah canım ne güzel uyuyor. Şu bak tipe. <laughs> Volkan. <laughs> Bu kiminmiş? Kimsenin değil mi o? Bu kim? Emir. Ne oluyor lan? He, orada odun olabilir doğru. Bu kim oğlum lan, buradan yere düşmüş falan. Oo, kendine gizli yer yapmış beyler buradaki adam. Kim bu? Bünyamin tabii ya. Tabii ya. <laughs> Lan Bünyamin. Nereye sıkıştık? He, Bünyamin odaya içeride kaldık.
Neyse şimdi kapatalım. Kendi odunumuzu kendimiz alacağız beyler. Evet. Şunu alalım. Şunu ikiye bölelim. Yarısını geri koyalım. Beyler hava kararıyor. Yolculuk yarına kaldı artık. Gidip etleri pişireyim. Etler üstümde miydi benim? Burada da pişirebiliriz. Yok, etleri oraya bırakmışız. Piu. Beyler şuraya da bir trabzan yapamadık ya. Habire aşağı uçuyoruz şuradan. Bug var orada. Buraya kapı yapmadık. Kapı yapmamız lazım. Raptor'u alayım mı lan? Raptor'la gitmem ya. Yok ya. Bir şey olursa sonra ağlarsınız oturup 105 level Raptor gitti diye. Kim var? Ben Türkçe oynayamıyorum ya. Kürşat. Alışamadım. İngilizce başladık oyuna. Türkçeyi açınca tuhafımıza gitti. Oynayamıyorum. Şöyle yapalım. Şunu da kapatalım. Kapatalım. Şimdi etler pişsin. Şunu da şöyle koyalım. Bakalım bu kim lan? Hop Ensar. Burada ne varmış? Bunlar hep seed. Arkadaşlar bakın ben buraya bunu bilerek koydum. Buraya başka seed'den başka bir şey koymayın. Zaten adı sadece seed. Yok. Hala oyun Türkçe Kürşat. <laughs> Üstümüz başımızdakiler ne kötü. Şunları değiştirelim ya. Gerçi o kadar da kötü bir şey yokmuş. Fiber, biber, evet. O Yiğit. Yiğit'in malı hacılanmaz beyler. Ne varmış bakalım. Boş. <laughs> Alacak bir şey var mı diye bakıyorum yana. Hı. Şunu alsak mı ya?
Bu etler ne kadar dayanacakmış bakalım. Şunlar şurada dursun şimdilik. Okları almayayım abi. Yani ben boş gideceğim ya. Esasında yapabilirsem bir tane metal şey... He, metal balta yapmam lazım. Bakarsınız elmas çıkar. Karamurat nerede? Aldım, yatak aldım. Yatak aldım abi. Şu odaya çıkayım etler pişerken. Ben şimdi meşale sönecek. Şu... <clears throat> Tamam, arttırırım kanka. Şuna şunu değiştirelim. Bakalım. Mesela Pike. Simiti de yapılabilirmiş sadece. Tamam, peki. Torch için ne lazımdı? Wood, flint, stone. Tamam. Alalım yanımıza, dursun birazcık. Wood. Yarısını atalım. Flint. Birazcık stone alalım. Split half. Şunu atalım. Split half. Şunu da atalım. Torch lazım olacak. Torch yapalım. Torch da yaptık.
Weapons. Melee. Wood. <laughs> Ya Alper bırak. Hiçbir şey yok lan dolabımda. <laughs> Şu kapıya şifre koyamıyor muyuz ya? Ha. Hide. Şu hide'ı da alalım. <clears throat> Alper'in odası nerede lan? Ateşe vereyim Alper'in odasını. Cayır cayır yansın. Adamıma bakayım Ulaş. Sandalyede oturup kalmıştın. Hangi oda senin oğlum? Bu oda mı senin de? Bu Ersagun. Yanlış yaptık. Ulaş hangi odada senin adamın? Alper senin odaya bakayım. Yakalım Alper'in odasını. Alper burada. Alper'in odası bile yok. <laughs> Fakir. Volkan burada dedik. <laughs> Şerefsiz ya. Lan Yiğit Allah cezanı. <laughs> Adam da iyi yere oda yapmış kendine. Ulaş senin oda neredeydi oğlum? Mert. He. Ulaş. Ulaş gayet burada güzelsin. Sandalyede mi uyuyorsun lan? Allah cezanı. Neyse ben oğlum vakit kaybettirmeyin bana lan. Bünyamin senin oda hangisiydi? Bünyamin oda neresi?
Bu mu lan? He, tavşan kız bu. <laughs> Beyler hazır uyuyorken ne dersiniz? Neyse. Şu kapıyı da kapatalım. Smithy'ye geldik. Şu derileri de atalım. Evet. Evet. Şunları geri alalım. Yolda lazım olur. Beyler buraya bakın, 5 tane metal bırakıyorum. Sadece piknik yaparken kullanın lütfen. Başka bir şey için almayın onu oradan. Okey, burada 5 tane metal bıraktım. <clears throat> Etlere bakalım. Etler çürümüştür orada. Şuradan suyumuzu içelim. Açlığımız kaç? 44. Bunları yiyelim abi. Şunları şöyle yapalım. Şunları koyalım. Şu et 19 dakika, 55 dakika, 46, 54, 56, 52. Şunlar bozulacak. Şunları pişirelim. Şunları alalım. Şunları atalım. Şurada yer var mı? Var. Neymiş bu? Çimento. Oo. Şunlardan toplamamız lazım arkadaşlar. Çitin lazım hepimize. Pardon, yanlış yaptık. Okey Bünyamin. <clears throat> He, tek tek bozulma süresi mi olsun? Onu bilmiyordum ben ha. Hepsi birden gitmiyor diyorsun. Peki diyelim 19. et. Ha. 19. et diyelim ki 10 dakika sonra bozulacak. İşte 18 normal bir bozuk kalacak. O 18. et ne zaman bozuluyor? Ona da mı 10 dakika veriyor? Her etin bozulma süresi aralığı aynı mı? Şunu alalım üstümüze. Şimdi üstümüze ne kadar dayanıyor bakalım. Ya yine aynı bok. Etler abi üstümüzde durduğu zaman bozuluyor. Kuru et lazım bize. Bakın şekil 1A. Bir gün 12 saat 54 dakika. Ve bu dolapta etleri kurutmamız lazım. Şart oğlu şart yani arkadaşlar. Kurutmak için bundan lazım. Aynı zamanda yağ lazım. Yağ. Oil görmüşsünüzdür. Ha, okey. Etleri kurutmamız lazım beyler. Bu çitinlerin çıktığı hayvan var ya, istakoz kılıklı, hani denizde geziyor. Ondan yağ da çıkıyor. Başka nelerden yağ çıkıyor? Bilen varsa onlar da söylesin. Yağ bulalım. Elimizde ne kadar et varsa kurutmamız lazım esasında. 200-300 tane kuru et yapsak iyi olur. Ha, bir tane et bozulmuş bile. Şunu alalım şuradan. Oil lazım. Evet olsun. Aynen öyle abi. Spark Powder'la oil. Şu bak açtım. Buradaki. Bunun yanına yağ koymazsak bundan sadece belli bir süre bozulmadan duruyor. Ama buraya oil de koyarsak kuru et oluyor. Zaten bak yazıyor yukarıda. Tam üstte bak ne diyor. Spark Powder ve yağ ile beraber diyor. Pişmiş etleri işte tutun diyor. Saatler sonra diyor size diyor kuru et olarak geri dönecek diyor. Buraya yağ koymamız şart olur şart. Hava ne alemde? Çok karanlık hala. Bana birazcık yiyeyim, karnımız tok dursun. Yani sabahleyin yola çıktığımda Allah yanlış bastım. Sabahleyin yola çıktığımda tok ve susuz çıkmam lazım. Bundan da yiyelim. Kaç olduk? 155, 160. Tamam.
O zaman yayının adını bir düzeltelim arkadaşlar. Bu arada sizden gelen yorumları öteki tarafta yeni yeni okuyorum.